Arkadaşlar biz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte D L S yirmi ikide bir paket açılımına karşınızdayım. Yani şundan bahsetmek isterim. Dünkü videomuz çok güzel izlendi. Dün değil, ondan önceki videomuz, yani güncellemeyle ilgili notları falan okuduk. Bizi en çok heyecanlandıran, heyecanlandıran şey neydi arkadaşlar? Tabii ki de Avrupa ödülü. Yani gelen etkinliklerde bizim özel takımlarla oynay- oynayacağımızı belirten kısımlardı. Yani arkadaşlar ben oyuna girdim. Sizler de gördüğünüz zaman zaten göreceksiniz. Yani çok büyük hayal kırıklığı. Bizler Avrupa ödülünde oynarken özel takım seçeceğimizi düşündük ama arkadaşlar maalesef oyun böyle bir şey koymamış. Bu çok tuhafıma gitti. Zaten maçı salarak oynadım ve maçı kaybettim. Zaten şundan bahsederim. Rakip bildiğiniz normal etkinlikler gibi arkadaşlar, hiçbir fark yok. Güya güncelleme notlarında şu vardı. Özel takımlarla, yani nerede özel takım abi? Etkinlikte nerede özel takım? Ben neden göremedim özel takım? Yani çok ilginç arkadaşlar. Gerçekten çok can sıkıcı bir durum ve bu can sıkıcı durumunda e, getirilerini bilmiyorum. Ne yapacağız bugün? Bugün yirmi bin coinslik bir paket açılımı yapacağız. Paket açılımı yapmamın en temelinde ne var arkadaşlar biliyor musunuz? Şu gelen Dušan Vlahovic tutun. İşte yeni yeni oyuncular geldi. Yani onları kullanabilmek, onları alabilmek benim temel gayem, temel amacım bu. O yüzden arkadaşlar bugün sizlerle birlikte önce, önce serbest bırakmam gereken oyuncular var. Özellikle de Serginho Dest'i bırak demiştiniz. Çünkü daha farklı transferler yapmamız lazım. Ajandan başlamadan önce şu Dušan Vlahovic'le başlayalım ya da paket açılımlarıyla başlayalım. Paket açılımlarımızı yetmişten yapacağız. Çıkar mı çıkmaz mı arkadaşlar? Tamamen şans işi. Hedefimiz Hakan Çalhanoğlu'na gidebilmek. Bakalım Hakan'ı da alabilecek miyiz? Merak ediyorum ama hani Hakan'ı alabilmek de çok kolay değil. Nketiah gördük. Bu sezon galiba hiç yapmadık yirmi bin coins'lik paket açılımı. Yani ben hat-, yaptığımı hatırlamıyorum. Okafor geldi. Ama bir deneyelim dedik. Courtois geldi. Almayacağım çünkü benim kaleci kus-, kısmında ihtiyacım yok. Emil Forsberg geldi yetmiş üçle. Ama dediğim gibi benim hedefim tabii ki de ligden oyuncu bulabilmek. Bu kim ya? Bu arada arkadaşlar oyuna Mustafa Muhammed eklenmiş. Oo, Sadio Mane. Ya Sadio Mane için değer ama onu transfer listesinde de zamanı geldiğinde alabilirim diye en azından temenni ediyorum. Şimdi taktik için önce bir antrenmana gideyim abi. Benim net bir şekilde antrenman kısmına gidip e, oyun kilitlerini açmam lazım. dört bir iki üç ile arkadaşlar şu iki sistemi e, ya da üç dört üçü arkadaşlar ikisini açmam lazım. Çünkü sistemsel bir formasyon değişikliğine gitmem lazım. Yetersiz kalıyor benim ekip. Gerçekten çok yetersiz kalıyor. O yüzden arkadaşlar benim şöyle yirmi bin coins'e alabileceğim oyuncular varsa alacağım. on ikinci lig maçlarının ise çok zorlu geçtiğini ama takımı yükselttiğim zaman gene sonuç alabileceğimi düşünüyorum. Abi gene Iborra ya. Yemin ederim gene Iborra. Şaka mısınız ya? Ya ben böyle bir şey gerçekten görmedim. Harcadığımız coinslerin temelinde Hakan Çalhanoğlu ve oyuna gelen Mustafa Muhammed var. Ama şu an ikisinden de yoksun şekilde ilerliyoruz. Bak Gavi geldi. Bu arada arkadaşlar Gavi'yi çok beğendim. Gavi'nin bu şekilde gelmesi çok hoşuma gitti. Ee, yani ne bileyim.
Farklılıklar var ama hani daha farklılıkların, daha fazla farklılıkların olması gerekiyordu. Gavi'yi almayı çok isterim de. Bunu ilerleyen zamanlarda yapalım ya. Bunu ilerleyen zamanlarda yapalım çünkü benim hedefim bugün Hakan artı tabii ki de e, istediğim <laughs> oyuncuyu alabilmek. İki tane Norveçli de bir anda geldi ya. Mustafa Muhammed gelir mi bilmiyorum. Çok zor. Çok çok zor. Hakan için de her şeyi deniyorum bu arada. Her şeyi. Paketten çıkar mı ya? Hakan paketten çıkar mı ya? Hadi. Oo, Erling Haaland. Erling Haaland çok güzel. Çok ama çok çok güzel. otuz iki bu arada full değil mi? Bir oyuncuyu serbest var. Alabiliyoruz mu? Alabiliyoruz. Vlahovic, Haaland, Aşraf Hakimi. Aşraf Hakimi. Abi çok güzel. Devam edelim mi paket açmaya? Abi Mosquera, Thiago Mendes. Şimdi Seko Fofana geldi. Biz Aşraf Hakimi ile de sözleşme imzalayalım. İmzalayalım. Çünkü neye ihtiyacımız var arkadaşlar bizim Aşraf Hakimi'de? Sağ bek pozisyonuna e, bir tane oyuncuya e, ihtiyacımız var. O da Arnold yerine kullanabileceğimiz ve buradan Dušan Vlahovic'i de alalım. Ama otuz iki kişilik yer kaplıyor. Şimdi Matic'e veda. Dembele, Umtiti'ye veda. Çünkü bana dediniz ki Gökhan abi ben şey istemiyorum dediniz. Osimhen veda. Hatta şuraya gitsin abi. Tamam. Tamam burası iyi. Şimdi abi devam edeceğiz. Buradan gittik abi. Vlahovic'i aldık mı? Aldık. Bizim galiba ee, kaçıncı oyuncumuz mu bilmiyorum. Bakayım abi. Vlahovic'i aldık. Bu gayet güzel oldu. Transfer listesine koyduk. Tabii ki Ansu Fati'yi mi gördüm ben? Yanlış görmüş olabilirim ama Ansu Fati olacağını zannetmiyorum ya. Yok, Ansu Fati değilmiş abi. Ne alakaysa. Şimdi devam ediyoruz abi. Abi üf, şaka mısın ya? Hakan için. Hakan için tüm çabalar ama Hakan'ın olmadığı çabalar. Andre Almeida ile Gakpo. Gakpo'nun da yükseldiğini gördüm sanki. Ara ara transfer. Mateus Quaresma. Ha bizim Quaresma zannedenler olur elbette ki. Bu arada şeyi alırsam, Hakan'ı alırsam piyasadan çekileceğim de Hakan'ı almak çok da kolaymış gibi gözükmüyor. Hani biraz zor gibi. Maze de geldi. Bu arada bu Japon oyuncular da bayağı sıklaşmaya başladı. Hadi abi ya şu paket açılımından yani bir şeyler yapalım artık. İstediğimiz oyuncular. Oo! İlk kez yeni bir Türk oyuncu. Görkem Sağlam. İlk kez yeni bir Türk oyuncu. Devran sen misin? Gel gel gel, bir şey olmaz. Arkadaşlar çok ilginç. İlk kez yeni kapıyı kapat. Yeni bir Türk oyuncu geldi. Gerçekten çok ama çok şaşırdım. Bu arada Sayvan var, Smaken. Abi değişik değişik oyuncular var. Ee, gerçekten değişik değişik oyuncular var ve bu benim tuhafıma gidiyor. Yanımda kuzenim Devran var. Devran kitabını okudun mu?
Kitabını okumuş Devran. Devran'a da teşekkür ederiz kitabını okuduğu için. Arkadaşlar gerçekten inanılmaz şeyler. Yani bu paket açılımlarında en sevdiğim şey bu. Zaten D L S'yi hani yani başka türlü hoşuma gitmiyor. En azından bu transferler derbi yanıtı ne ya? Üf. Şu muhabbet var ya. Oo, bir de Dani Alves çak. Dani Alves isteyenler vardı. Bir de Dani Alves aldık abi sizlere. Daha ne istiyorsunuz ya? Daha ne istiyorsunuz? Hakan Çalhanoğlu için yer kalmadı. Bakın Hakan Çalhanoğlu için yer kalmadı. yirmi bin coinslik paket açılımı diyeceğiz ama hani daha şey olursa, daha farklısı olursa neden kullanmayalım diyeceğiz arkadaşlar. Şu an Mateo Reis var. Bu da galiba yeni, bilmiyorum. Olsen ve Koray Günter var. Koray'ı almayacağım arkadaşlar. Zaten hali hazırda ligdeki oyunculardan bir tanesi. Juan Jesus var. Devam edelim. Paket açılımı gerçi. Abi Bakuna'nın saçlarına bak. Çok ilginç saçları var. Merdan sen de gel. Şimdi arkadaşlar Ryan Bernard var. seksen altı hızı ve seksen iki hızlanması var. Fena da değil. Bu arada arkadaşlar kuzenlerim benim yanımda sık sık geliyorlar. Merdan kapıyı kapat. Şimdi Pedro Gonçalves var. Pedro Gonçalves de işime yaramayacak. Merdan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi arkadaşlar ee, istediğimiz oyuncu. Bir tane paketi sen aç. Şurada yetmişliğe bas. İnşallah Merdan Hakan'ı çıkartır da Merdan da çıkartamadı. Devran bir tane sen bas. Keşke videoyu görüntülü çekebilseydik. Yok, Matsuaki geldi. Arkadaşlar bizim hedefimiz Hakan Çalhanoğlu. Bak bak iki tane mükemmel oyuncu getirdim ama ikisi de şimdilik işimize yaramıyor. Ee, bir tekrardan şansımızı deneyelim. Hadi bakalım. Abi yok. Bize Hakan Çalhanoğlu Türk oyuncu lazım. Ya bulursak piyasadan çekileceğiz. Bas bakalım Merdan. Hadi bakalım. Yok, Merdan da çıkartamadı. Bir de Devran şansını denesin. Devran bas bakalım. yetmişe. Devran da çıkartamadı. Arkadaşlar inanın çok zor. Bu Olsen'de üçtür dörttür geliyor. Ee, gerçekten çok can sıktı. John Verman geldi. İnanılmaz. Bir türlü istediğimiz oyuncular gelmedi. Merdan bas bakalım. Şansımız yaver gidecek mi? En baştakine. Hadi bakalım. Yok. Yok, Ekong geldi. Devran bas bakalım en baştakine yetmişliğe. Hadi abim. Yapma be. Gelmiyor arkadaşlar. Şansımız biraz düşük bu konuda. Haris Seferovic geldi. Biraz daha deneyelim şansımızı. Dan Doker geldi. Yani bu kadar para harcama. Casemiro geldi. seksen iki. Bu arada Casemiro güncel mi bilmiyorum. Ee, kuzenlerime bir kez daha şansını denettireceğim. Bas bakalım yaygına. Hadi bakalım Merdan. Yok. Merdan da çıkaramadı. Devran bas bakalım. Yetenek avcısı. Evet. Bir kere basılın mı yeterli.
Hı.
Şimdi bas.
Bak.
Yok, gelmiyor. E, düşük ihtimal zaten. Ben sabahtır yap- yapmaya çalışıyorum, gelmiyor. Arkadaşlar buraları, buraları da denedik. Son Mehle geldi de Mehle daha önceden vardı zaten oyunda. Olmayanlara baktığım zaman Tom Cleverley. Bu arada arkadaşlar bu benim çıkardığım Türk oyuncu hangi şeyden lütfen yazınız. Hangi ligde oynuyor? Eljif Elmas geldi. Türk asıllı. Almayı çok isterim arkadaşlar ama Hakan için yer kalmadı. Lukaku canavar gibi arkadaşlar. Şimdi bir kere bassın bakalım Merdan. Hadi bakalım. En baştakine bas Merdan. Ay biraz yaklaştık gibi. Sen bas.
Çıkmadı. Medina. Biraz zor zaten Devran. Çok zor. Arkadaşlar sizler de takdir edersiniz ki yaklaşık on bir bin coins falan harcayacaktım neredeyse. Ama oyuncu bulabilmek gerçekten çok zor. Hakan'ı bulmak çok zor. Di Maria seksen bir. Di Maria'nın sanki burst dediğini gördüm. Yani e, emin değilim. Yok abi ya. Böyle bir şey yok. Vallahi böyle bir şey yok. Ya gel artık gel. Şaka. Yemin ederim gelmiyor. Devran bir kez şansını. Merdan şansını dene bakalım. Çıkmadı. Devran şansını dene paşa.
Son şans.
Evet.
Gelmedi diyorum.
Yok gelmedi. Şimdi sizden gene bir şey de dört yüz yetmişe basar mısın Merdan? En sağdakine. Bakalım buradan çıkartabilecek miyiz? Yok. Buradan da çıkmadı. Devran sen de dört yüz yetmişlikten bahset.
Ben de
iki yüz yirmi beşten denedi. Gene çıkmadı. Ben de arkadaşlar Samir Van Hooijdonk çıktı bu arada. Pierre Pierre Van Hooijdonk'un. Ondan da bir sonuç alamadık. Arkadaşlar şimdi e, yapacak çok fazla bir şey kalmadı. Bu kurduğum kadroyla birlikte sizlere güzel içerikler atmaya çalışacağım. Tabii nasıl olur nasıl olmaz onu da bilmiyorum ama e, hiçbir oyuncu çıkmadı. Hoşumuza da gitmedi. Yaklaşık on üç K'ya biraz daha harcayalım. Biraz daha harcayalım Hakan için. Şansımızı deneyelim ama e, maalesef. Yani maalesef bir türlü istediğimiz sonucu alamadık. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Son iki paket bakalım.
Görüşürüz.
Yok gelmiyor. Gene gelmedi. Son. Gelmedi. Arkadaşlar kendinize çok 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 iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.